Sen, yüzünde çizgilerle bana bakan adam. Göz kapaklarında birikmiş ömrün yorgunluğu. Mavi gözlerini büsbütün yüreğime dikmişsin. Ben sıcak yorgan altında uyuyorken kuru ekmeğin peşine düşüp uykulara gecikmişsin. Cebin yol parasından yoksun, yüreğin kainat kadar zengin. Eve bir yudum hayat getirmek için dünyanın peşine düşmüşsün. Yollar uzamış, trafik düğüm. Hava buzul. Artık oynamadığım oyuncaklar bile sıcak odamdayken. Kan oturmuş ayaklarına. Belli, yine yürümüşsün. Sen. Gözlerinde hayatı gördüğüm fedakar babam. Sırtına çökmüş hezimeti dünyanın. Saçlarına sinmiş kır renkli rüzgar. Ah, çok yorulmuşsun, yürümüşsün. Seni ısıtmaya yeter mi çocuk ellerim? Belli, sen yine biraz üşümüşsün.